Eğer çocuklarımızın kahramanı olacaksak, bizi örnek alacaklarsa, o zaman kutsal kitabın gerçeğini öğretmemiz gerek. Bunu yaparken anlayacakları ve ilgilerini çekecek şekilde yapmamız gerek. Bunu yapmanıza yardımcı olacak bir sürü kitap, video ve benzer şeyler olduğunu biliyorsunuz. Ama Daddy ve benim yıllar içinde ne yaptığımızı biliyor musunuz? Sadece örnek vereceğim. Daha yaratıcı olabilirsiniz. Paskalya zamanıydı. Laguna sahilindeydik ve o zaman üç çocuğumuz vardı, daha küçüklerdi. Paskalya sabahı kiliseye gitmeyelim diye düşündük. Ne? Evet. Yaptığımız şey şuydu. Herkes mayolarını giysin dedik. Güney Kaliforniya'da hava çok güneşli olduğu için mayolarımızı giydik ve Paskalya sabahı kumsala gittik. Bakın, ne yaptık peki? Dirilişi yeniden yarattık. Bir mezar hazırladık, içini kazdık ve küçük bir taş bulup etrafına korumalar koyduk. Her şeyi yeniden yarattık. Ve sonra diriliş hikayesini birlikte okuyarak kumlara resmini çizdik. yirmi yıl sonra, yirmi beş yıl sonra çocuklarım bugün hala bundan bahsediyor. Çok etkili oldu. Aynısını çarmıha gerilmede de yaptık. İsa'nın yargılandığı yeri, her şeyi hazırlamıştık. Çarmıhı temsil eden küçük çubuklarımız vardı. Haçını taşıdığı yoldan aşağı inerkenki yol ve üç haç vardı. İsa çarmıhtaydı. Evet, sahil çocukların gitmeyi sevdiği bir yerde ve bu bağlamda onlara kutsal kitabın gerçeğini açıkça ve görsel bir şekilde öğretebilmiş olduk. Sizi yaratıcı olmanız için teşvik ediyorum. Sadece kutsal yazıları okuyarak değil, bir aile olarak çocuklarınızı alarak kutsal kitaptaki olayları canlandırabileceğiniz bir yere gitmenizi öneriyorum. Ve eğer yaparsanız, yaptığınız şeyin gerçekliğini ve hayatlarında ne anlama geldiğini öğretirseniz asla unutmayacaklardır. Bu yüzden çocuklarınıza her zaman kutsal kitaptaki gerçekleri öğretin. Ancak bunu yaratıcı bir şekilde yapın ki onlar da kavrayabilsin, görselleştirip hatırlayabilsinler.